Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Halit Dündar.
Bu bulunmuş olduğumuz mevkinin ismi ne?
Hendek Bakacak Mahallesi.
Bakacak Mahallesi. Bu evi kaçta yaptınız? Hangi tarihte yaptınız?
2017 yılında.
2017 yılında yaptınız. Kaç kişi yaşıyorsunuz?
6 kişi.
6 nüfus yaşıyorsunuz. Peki şikayetiniz ne?
Şikayetim, evim zarar gördü. Yerinde kaymalar var.
Peki bu konuyu kimlere bildirdiniz?
Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, Valiliğe, Kaymakamlığına. Belediye.
Peki bu konuyu kimlere bildirdiniz?
Çevre Şehircilik Bakanlığı'na, Valiliğe, Kaymakamlığına. Belediye.
Peki sırasıyla gidelim. Belediyede aldığınız cevap ne oldu?